Sosyal medya dolandırıcıları bu kez de takipçisi bol fenomenleri suçlarına alet ediyor. Sahte bir afiş hazırlayarak para karşılığı takipçi vaat ediyorlar. İşte dolandırıcıların son tuzağı.
Dün gece bir takipçimden bir mesaj geldi. Bir şahıs onu dolandırmış benim adımla. Bir tane sahte afiş hazırlamış. Size takipçi kazandıracağım diyerek paralarını çalıyor.
Dolandırıcılar bu kez de sahte bir afiş hazırladı.
Hiçbir alakamız yok, tanımıyorum, etmiyorum adamı.
Hiç tanımadıkları fenomenleri o afişe koyup takipçi kazandırmak vaadiyle paraları toplayıp kaçtı.
Yani bu kadar basit olmamalı. Benim üstümde para kazanıyorlar.
Derya Demir'in sosyal medya hesabında tam 391 bin takipçisi var. İşte dolandırıcı o takipçileri fırsat bilip Derya Hanım'ı da tuzağına alet etti.
Benim bir fotoğrafımı koymuş. Benim gibi çok takipçisi olan hesapları afişe koymuşlar.
Dolandırıcı mağdurlardan biriyle mesajlaştı. 10 bin takipçi garantisi verdi. Önce kapıyı 200 liradan açtı. Pazarlık ettiler. 100 liraya da tamam dedi.
Benim takipçim hesabındaki son parayı vermiş. Parayı aldıktan sonra engelliyor. İnsanlar da dolandırıldığıyla kalıyor.
Bunun gibi dolandırıcılar günde belki de onlarca kişinin parasını alıyor ve ayda binlerce lira haksız kazanç elde ediyor.
Kadın çok üzgün. Ben de gerçekten üzüldüm. Böyle şeylere kanmayın yani. Bu oyunlara gelmeyin. Herkes dikkatli olsun yani.